Patatese tuz. Bu mezeyi küçümsemeyin. Müthiş bir meze yapıyoruz. Bir yemek kaşığı zeytinyağı. Ben hep bir kişilik şu anda yaptığım. İyice ezdiğinize emin olduktan sonra turşu. Böyle mezelerde ne kadar turşu o kadar lezzet. Tamamen sizin ne kadar sevdiğinizle alakalı. İsterseniz böyle yuvarlak yuvarlak kesebilirsiniz. Hemen mezenin içine şöyle 1,5 yemek kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, pardon kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber, 2 veya 3 yemek kaşığı mayonez. Karıştır. Şimdi buraya kadar tamam. Bak tamamen isteğe bağlı bir yemek kaşığı hardal. Ama bu tamamen isteğe bağlı. Size kalmış. Hangi hardal? Ali Koç'un markası ki benim herhalde reklamıma ihtiyacı yoktur. Bir kez daha söylüyorum.